Bitmişti değil mi? Gördük biten işi. Bak, bak da gör kızının marifetlerini. Bak, sevdiğimle birlikte olmaya gidiyorum Bennu. Bak, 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 bak. Ettiği laflara bak. Bu cesaret hep senden aldı. İşine gelmiyor değil mi? Nasıl temizleyeceğiz şimdi bu işi?
Tamam kızım tamam, korkma, yok bir şey.
Fidan, hadi kızım sen odana git. Annenle konuşacaklarım var benim.
Hayır.
Hadi kızım sen git yat.
Gitmem. Korkuyorum ben. Annemi de yalnız bırakmam burada.
Babanın lafını dinle kızım, hadi gel.
Şş, bana bak, kızı yatırdıktan sonra hemen buraya gel ha.
Hadi kızım, bir de sen üzme beni.
Yanımda kalacaksın ama.
Ya sen hele bir yat da.
Ablam nereye gitti anne?
Bilmiyorum ki kızım.
Hani Midyat'ta dolmuştu. Ama hemen geri gelmişti. Gene öyle olur mu?
Sen şimdi düşünme bunları. Yarın okulun var. Babam bir çaresine bakacak elbet.
Gitme onun yanına sen de. Çok bağırıyor gene.
Bakma sen ona. Bağırması korkmasındandır. Senden benden daha çok korkuyor Bennu'ya bir şey olacak diye. Hadi kızım.
Avuzar! Avuzar dedim, getirme beni oraya. Avuzar!
Ya bağırma Nizar ya. Sesin yeri göğü tuttu be. Kızı zor yatırdım zaten.
Yaptıklarından sonra bir de karşıma geçmiş akıl mı öğreteceksin bana? Ana olabilseydin.
Her şeyime laf edersin ama Nizar, analığıma dil uzatamazsın benim. Ne yaptıysam evlatlarım için yaptım ben. Evimi toprağımı bile onlar için bırakıp geldim. Sana garılık etme hevesinden değil.
Bana bak, doğru konuş benimle.
Ya tek sen misin Özlen ya? İçi yanan bir tek sen misin? Ben onun anasıyım ben. Şuram nasıl yanıyor bilir misin sen? Ben daha bir tek gecemi ayrı geçirmemişim. Sen yıllardır görmediğin kızın için mi bu kadar bağırıyorsun? Yetti bu yaptıklarım be.
Madem bu kadar biliyorsun, söyle bakalım ne yapacağız? Nasıl bulacağız Bennu'yu? İnsanların yüzüne nasıl bakacağız?
Ya deme böyle Nizar. Ya yüreğini bilirim ben senin ya. İçin kan ağlıyor. Ya bırak başkalarını. Onlar konuşur.
Şu şerefsizi anlat bakayım.
Yusuf diye garip biri olan. Midyatlı. Ailece kuyumculuk yaparlar.
Ey başka?
Ya iyi bir çocuk. Kimseye bir kötülüğü dokunmaz. Herkes çok sever onu.
Peki çocukmuş canım. Öylesinden korkacaksın zaten.
Ya ne biçim laf ediyorsun sen? Başkasının namusuna göz dikmek mi iyilik? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ya ne dedim ki ben şimdi Nizar?
İstersen bir de eve damat alalım. Baksana, sen baştan kabullenmişsin. Adam kızımızı kaçırsın, bizi cümle aleme rezil etsin, benim karım da kalksın onu methetsin. Ya ne biçim iş bu ya?
Ya ne edeceksin ki Nizar? Başka çare mi bıraktılar?
Bu iş olmaz Ahuzar. Olamaz. O kadar. Ölürüm Ahuzar ama önce öldürür, sonra öldürürüm.